Merhaba sevgili arkadaşlar, bir yeni videomuzda tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda satrançta özel hamleler konusunu işleyeceğiz. Ee, seçtiğim örnekler özel hamlelerle nasıl kazanacağımızı gösteren güzel örnekler. Şimdi ilk örnekte arkadaşlar e, bakalım konuma bize diyor ki beyazlar tek hamlede nasıl mat eder? Konumu iyice inceleyelim bakalım. Siyahların şahına evet, ateş edeceğiz ve bir hamlede hiçbir yere gidemeyecek. Şimdi bakalım pozisyona, şah çekecek hamlelerimize. Evet, bu kaleyle şah çekersek diğer kaleyle yiyebileceğimizi görüyoruz. Bununla şah çekersek kaleyle yine yiyebileceğimizi görüyoruz. Kaleyle F yediden şah çekersek atın tuttuğunu görüyoruz. Diğer kaleyle D yediden şah çekersek diğer atın tuttuğunu görüyoruz. Vezir e, siyahlara şah çekemiyor. Burada başka şah çeken taşımız da yok. Ama soruda bize diyor ki e, beyazlar tek hamlede mat ediyor. O zaman bu soru yanlış mı değerli arkadaşlar? Hayır arkadaşlar, yanlış değil. İşte özel gizlenen bir hamle var. Ne olabilir? Sizler şu an artık cevabı bulabildiğinizi düşünüyorum. Hemen şimdi siyahların bir önceki hamlesinde ne yaptığını tahmin etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, siyahlar bir önceki hamlesinde F yedideki piyonu F beşe sürmüş. Ben size sürülmüş şekilde sormuştum soruyu. Sizler bu hamleyi tahmin edebildiniz. Çünkü mat edecek başka hamle olmadığı için soruda da bizden bir hamlede mat isteniyor. O zaman özel hamle, yani geçerken alma aklımıza gelecek. Ve arkadaşlar bakın, siyah F beş e, sürerken beyazlar G ile geçerken alıp ve bakın tek hamlede mat ettiğini görüyoruz. Arkadaşlar buna geçerken alma kuralıyla mat deniyor. Geçerken alma kuralını e, bilmeyenlere kısaca açıklamak gerekirse, senin önünden iki sürüyor, sana yeme şansı tanımıyorsa sen onu bir sürmüş gibi alıp yiyebiliyorsun. Buna geçerken alma kuralı satrancın bir özel hamlesi arkadaşlar, geçerken alma. Şimdi yeni bir örnek arkadaşlar, bu konuyu pekiştiren yeni bir örnek. Bu örnekte de beyazlar tek hamlede mat ediyor değerli arkadaşlar. Şimdi az önceki soruyu çözdükten sonra bu soru bize basit gelecek arkadaşlar. Şah çeken hamlelere bakıyoruz arkadaşlar. Kaleyle şah çekersek fil yer, mat edemeyiz. Başka da e, siyah şaha ateş eden hiçbir taşımız yok. Soruda da beyazlar bir hamlede mat eder dediği için burada e, siyahların bir önceki hamlesinde neler yaptığını tahmin edeceğiz. Siyahlar acaba, evet, piyonunu iki sürmüş olabilir arkadaşlar. Piyonunu iki sürünce ve bakın Eğer tek sürmüş olsaydı beyazlar yiyebiliyordu ama iki sürüp ona yeme şansı tanımadan, kurallar diyor ki sana yeme şansı tanımamışsa, sana selam vermemişse sen onu bir sürmüş gibi yiyebiliyorsun. Evet, geçerken aldı ve görüyoruz piyon yiyemez. Neden? Çünkü açmazda değerli dostlar. Ee, bu, bu da şah da piyonu alamaz fil koruduğu için. Evet, burada geçerken almayla güzel bir mat daha gördük değerli arkadaşlar. Geçerken alma satrancın özel hamlelerinden, özel kurallarından biri. Şimdi başka bir örnekle özel hamlelere devam edelim değerli arkadaşlar. Ee, ekrandaki soruda da diyor ki beyazlar iki hamlede nasıl mat eder arkadaşlar. Şimdi beyazlar çok üstün ama bize hamle sayısı verdiği için e, doğru sayıda mat etmeyi bulmamız lazım. Burada düşününce kale ile fili aldığımızda pat olduğunu görürüz. Çünkü şahın hiçbir yere gidemediğini görürüz. Şah çeken hamleleri düşünelim başka. Vezirle H beşten şah çekersek şahın kaçtığını görüyoruz. Ardından tek hamlede mat yok. Burada satrancın özel hamlelerinden biri daha aklımıza geldi mi arkadaşlar? Burada hemen e, şah ile kalenin e, arasında hiçbir taş olmadığını görüyoruz. Belki bu bize bir şey çağrıştırır. Evet arkadaşlar, e, sorunun cevabını düşündüyseniz hemen uygulamaya geçelim. E, burada ilk hamle vezir fedasıyla başlıyor değerli dostlar. Şimdi birinci hamleyi yaptı beyazlar. Şimdi siyahlar eğer veziri almazsa beyazlar bir sonraki hamlesinde vezirle alıp mat edecek. O yüzden burada siyahlar en doğru hamlesi veziri yemek. Evet, şimdi sıra beyazlarda. Beyazlar tek hamlede nasıl mat ediyor arkadaşlar? İşte satrançta bilinmesi gereken bir özel hamle daha var burada. Evet arkadaşlar, rok. Burada uzun rok atı ve bakın şah iki adım geliyor. Kale üzerinden atlayıp mat ediyor. Diğer şekilde eğer hani diyebilirsiniz şaha inerse de mat olmaz mı? Evet arkadaşlar, şaha inersek kaleyle şah çekiyoruz. Şah hiçbir yere gidemiyor ama fil önüne geliyor, oyunu uzatıyor. Yani bizden istenen iki hamleyi üç hamleye çıkarıyor. O yüzden burada e, kazandıran hamle arkadaşlar özel hamle olan rokla ve gördüğümüz gibi iki hamlede mat ettik arkadaşlar. Evet, bir başka özel hamle, geçerken almadan başka özel hamlemiz neymiş? E, rok arkadaşlar. Ve şimdi başka bir özel e, hamle olan konumu görelim. Evet arkadaşlar, ekrana bakar mısınız? Siyahlar on altı taşın on altısı tahtada ve beyazların sadece bir piyonu var. Ve bizden istenen beyazlar oynar nasıl kazanır? Gerçekten zenginliğin bazen hiçbir işe yaramadığını gösteren bir örnek. Hani e, sağlığınız yoksa, paranız varsa hiçbir işe yaramaz derler ya. Evet, bu buna örnek. Şimdi burada beyazlar nasıl kazanır değerli arkadaşlar? Piyonu terfi edecek. Yalnız terfi etse vezir olsa bile, en değerli taş vezir olsa bile siyahların veziri, iki kalesi, bütün taşları oyunda. Burada Terfi ederken biliyorsunuz e, piyon dışında, piyon ve şah dışında istediğimiz bütün taşlara dönüştürebiliyoruz. E, burada siyahların şahının köşede olmasından kaynaklı. Burada vezir yerine acaba ne, ne yaparsak terfi edersek sonrasında işimize yarar ve mat etmemizi sağlar. Evet, sizler cevabı buldunuz biliyorum. Evet, piyonu terfi edelim ve arkadaşlar ne yapmamız lazım? Tabii ki at yapmamız lazım. Neden mi? Çünkü sonraki hamlede at F yediden şah çekip mat edeceğiz arkadaşlar ve siyahların on altı taşı olmasına rağmen beyazların sonrasındaki hamleyi önleyemeyeceğini göreceğiz arkadaşlar. Çünkü hiçbir taş e, burayı koruyacak bir yerde değil. Vezir yapabilir. üç değişik piyon hamlesiyle vezir yapabilir. Vezirini oynatabilir. Ama ne yaparsa yapsın bir hamle yaptıralım siyaha. Bakın vezir yapsın. Oyunda iki veziri var. Ama ve bakın beyazlar atla şah çekiyor ve şah boğuluyor. Buna boğmaca temasıyla mat da denilebiliyor arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, satrancı kazandıran özel e, hamlelerini gördük burada. Özel hamleleri bir daha tekrarlayacak olursak geçerken alma, piyon terfisi ve rokla e, seçtiğim örnekleri umarım beğenmişsinizdir. E, bir başka satranç paylaşımında görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle değerli dostlarım. Bütün dostlarımıza hayırlı pazarlar. Afran sen de bizle kalın.